Hepinize merhabalar canlarım. Yepyeni bir bölümde karşınızdayız. Bugün sizlerle yeni güncellemenin ardından gelen içeriklere, yani haritaya bakacağız ve arabaya bakacağız arkadaşlar. Arabamızın adı şu anda hemen gösteriyorum. Nerede lan bu? Bunu alacağım şimdi. M C Laren denen drift aracımız geldi arkadaşlar. İzliyoruz şimdi. Hemen intromuzu bakalım nasıl bir şeymiş. Öf be, girişe bak be. Yemin ediyorum var ya, P U B G Mobile yapıyor abi bu sporu. Yemin ediyorum bak. Gayet başarılı. Allah be. Şöyle bir arabamız olması yok mu? Tabii ki yok. doksan U C demişler. Bir de doksan U C burada bir sürü şey var. Ne çıkar? Allah kerim. İsteyen buradan alabilir mi bu arabayı? Alabilir. Tavsiyem var mıdır? doksan U C biraz pahalı. Biraz pahalıya kaçmışlar. Neyse, biz yeni gelen T D M modu, yani hemen gösteriyorum. Arena takımlı ölüm maçında silah oyunu olarak gelen hangara giriyoruz arkadaşlar. Diğerlerini biliyorsunuz, harabeleri falan biliyorsunuz. Hangara girişimizi yapalım. Bakalım neler olacak. Nasıl bir harita, neler bizi karşılıyor, neler bizlerle beraber, onu görelim. Tekrardan sizlerle Jola. Şu anda oyunumuza giriş yapmış bulunmaktayız. Bu oyun kütüphanenin yerine gelmiş arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? Ortada bir helikopter. Godzilla'nın kırdığı helikopter herhalde bu. Sanırım bu. O. Evet. Burayı... Aa, helikopteri gösteriyor. Kesin Godzilla'nın helikopteri bu. Arkadaşlar burayı kesinlikle tavsiye ediyorum. Oynayın. Eğlenceli. Bayağı eğlenceli. Bakın şimdi. Hoppa. Hoppa.
The blue team has scored for the first time.
Hoppa. Varan iki. Oo, dördüncüyü alıyordum. Hmm, ya ben biliyorum bu sporu ya. Ben yapıyorum bu sporu.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Target down!
Kaos en sevdiğim şey. Ulan var ya, yere yatma be. Biraz alışmamız lazım yere yatan insanlara karşı. Gel. Ulan oğlum, adamı öldürdünüz lan. Of, adamı aldım.
No mercy!
Ulan oğlum sen nasıl ölmüyorsun ya? Beni çıldırtma dayı. Neyse geliyorum, bekle.
Dead!
Oğlum. Ya bak ayıp değil mi kardeşim? Yaptığın şerefsizliği. Aa kızmış lan o. Oğlum. Ama adamı sikertirler burada.
Clear!
Aldım onu da.
Nice shot!
Of, yanıyor buralar. Arkadaşlar tavsiyem üzerine.
Expired! Dead!
Hoppa. Onu da alacağım, onu da alacağım. Of abi yandı ya. Alıyordum onu da. Neyse sıkıntı yok baba. Bak şimdi. on bir kill kim var? Kimse yok. Bir yere. Ulan be, ellemesen alıyordum be.
The blue team is unstoppable!
Oğlum bir ellemen lan. Ah be dayı be. Hiç olacak iş mi bu ya? Neyse ben sizi size yapacağımı biliyorum dayı. Oğlum. Niye arkacılık yapıyorsun la? Gelsene önümden.
Expired!
Uf ne vurdum be. Adam Allah'ına kavuştu. Şimdi seni laciverte boyamadım mı? Gel. <laughs> Bacağından vurmuştum. Şimdi seni Allah'ına kavuşturacağım, bekle. Uf vuramadım be. Beyze daldım lan tek başıma.
The red team doesn't have a lot of time left.
Anan nasıl moruk? Anan nasıl? Ananın gözlerinden öperim. <laughs> Ablasını ısırdığımın çocuğu.
No mercy!
Of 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 yanıyor buralar. İtfaiye çağırın.
Dead! Enemy down! Killing spree for the blue team!
Gel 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 babana gel.
The blue team is unstoppable!
Babana gel. Oğlum ya ayıp değil mi kardeşim ya? Babanıza salın bir. Babanıza bir salın. Oyunu babanıza salın, geliyorum. CooTV ailesi. Bu oyunu alacak inanıyorum. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Aşağı gel oğlum. Oğlum ya aşağıdakilere çarpıldık ya. Adamlara kill veriyoruz ya. En üzüldüğüm şey. Dayı bir dur ya.
Ah be, bir tane vuramadım ya. Sinirim bozuldu. Ana, eğlence modu diye girdik abi. Şu olaya bakar mısın ya? Ekip neredesiniz? Bir yardım edin de alalım ya. Ekip. Oha. Oha. Tek hasar nasıl vurabiliyorsun abi sen onu ya? Kritik mi yedik abi biz ya? Demek ki buradan alamayacağız abi, belli oldu. Lan dur. La dur. Allah belanızı vermesin. Korka korka oyun oynuyorsunuz ya.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Öyle şey mi olur abi ya? Biri bir açılsa var ya. Erazil diyor. Kimmiş lan bu? Oğlum nasıl lan?
Killing spree for the blue team!
Allah belanı vermesin. Allah belanızı vermesin. Abi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bence güzel bir şeydi. Şöyle. Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Yepyeni güncellemelerle karşınızda olacağız. Bu serinin devamını istiyorsanız arkadaşlar beğenmeyi ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Hoşça kalın diliyorum.